Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyorum, yanında kardeşim var. Kar- Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ben ev yapacağım. Yasin de beğenip beğenmediğini söyleyecek. İsterseniz bu videolardan daha da çok gelebilir. Videoya like atmayı unutmayın. İsterseniz daha fazlasından geçelim. Ben de şurayı kapatayım. Ben öncelikle şöyle bir ev yapmak istiyorum. Şundan alayım. Bir de şundan alayım. Yeri kırmak istemiyorum ya da kırayım. Öyle çok pis gözükür. Ben bir yani Survivor'da yapılabilen bir ev yapacağım. Öyle düşünüyorum. Ve her bölümde iki tane ev yapacağım arkadaşlar. Büyük. Ev yapmak, ev yapmayı da ben çok seviyorum. on beş dakikada. İki ev. Arkadaşlar bu arada sıfırlandı yani. Minecraft'ta açılmıyordu, durduruldu hep diyordu. Ben de YouTube'da araştırdım arkadaşlar. Bu arada güzel oldu. Ee, sıfırlandı e, bütün bölümlerim. Yani Minecraft'ı sıfırladım. Item sıfırlanmadı arkadaşlar. O yüzden yani Kir biyomu şeyinde devamını edemeyeceğiz. Onun için yeni Survivor'a başlayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Yasin sen niye sustun bu arada?
Yo. Şu anda güzel gidiyoruz.
Bir, iki, üç, dört.
İki katlı ev mi yapacağım?
Hı hı. Tamam. Arkadaşlar bazı yerleri kesebiliriz. Kusura bakmayın. <coughs> Hmm, şuraya şey yapalım. Bir de arkadaşlar e, bu arada şu çimen renkleri bayağı bir şey siyah mıdır bana mı öyle geliyor anlamadım. Bir de e, video çekmeden önce bayağı bir ayarladım Minecraft'ı.
Ya, gölge olunca tabii siyah olur.
Hep bozulmuştu.
Azıcık güneş.
Şuraları mı diyor?
Hmm.
Oralar tabi blok olduğu için gölge oluyor. Minecraft'ın güzel yanı.
Hmm. Buraya bir tane de havuz yok. Havuz olmasın.
Üst kata yapın.
Sen oy vereceksin. Konuşmayacaksın. Tıt tıt. Evet, çatısını da yaptık. İkinci katı yani. Ama şurada bir ayar yapmamız lazım. Arkadaşlar shader'lı video gelsin mi, shader pack'li? Ona da yorumlarda yazarsınız. Şimdi böyle dursun aydınlık. Hep karanlık. Şimdi yok. Şunu yapalım. Şöyle bir yapalım mı? Şuraya da çıkalım. Ops, içeri gir. Çek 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 çek. Çekelim. Güzel oldu. Güzel oluyor mu?
Evet. Yüzde elli.
Buradan bahçemize çıksın. Şuraya kıralım. Burası da arka kapı olsun. O kısım alayım. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Tekrardan. Yok. Şundan alalım. Bir de bayağı tuhaf olmuş be buralar. Bir de arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Şurada burada. Bu ne işe yarıyor şu tıkladığım? Onu, onu da yorumlarda yazsanız güzel olur arkadaşlar. Ben ne almıştım? Cam. Video bu arada beş altı dakika olmuş. Arkadaşlar bazı yerleri kesebilirim dediğim gibi. Ya da kayıt durabilir. O yüzden.
Bu arada sen niye sustun? Bana kaldı galiba.
Şimdi
Şöyle şöyle yapalım.
yani tavanı kıracağım. Üst katı da yapacağım ya.
Hı hı.
Şimdi üst katı.
Arkaya karıştırıyorum ya. Şuraya da yapalım. Hmm. Arkadaşlar size bu arada face'imi de söyleyeceğim, facecam. Buna da girersiniz. Bir dahaki bölümde söyleyeceğim onu da. Face'im var yani yok demeyin de. Hepsini de ters koymuşuz. Karanlık oluyor. Burada time set oluyor muydu bu arada? Time set sıfır. Olmuyordu değil mi? O zaman yatalım. Şöyle bir yatak alalım mı? Şu, arkadaşlar ben buraya keseyim isterseniz. <coughs> Arkadaşlar devam ederiz. E, videoyu durdurdum, bir şey oldu. Tarla da yapacağım arkadaşlar. Atımı da evcilleştireceğim. Bir de yeni bir şey öğrendim YouTube'da. Onu da size söyleyeyim. İsim etiketi şey yapma. Onu da zaten gösteririm de bu çatıya çok yakışmadı ya. Şuradan alsam.
Yani
Şurayı da şöyle kaplasam. Nasıl oluyor?
şimdi şimdi yüzde kırk oldu.
Ne yüzde?
Yani altmış yüzde.
Pis mi oluyor?
Yüzde altmış. Diğerinde yüzde elli idi.
Hmm. Şuraya şey koysak, şuraya şey koysak, buraya da, buraya da.
Çok yemedi. Şuraya, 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 şuraya. Tamam. Şöyle yaptık. Sonra. Hmm. Daha koymaz. Şunu koysam. Arkadaşlar bir de ben video atmaya çalışmıştım. Şey olmuştu. Sığınak videosu. Arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Şuraya da koyduk. Arkadaşlar e, iki tane ev yapamayacağım. Zamanımız azalmış.
Evet.
Ya da ben hatta şurayı bununla kaplamasam da açık renklerle kaplasam. Yani şöyle bir açık renk yakışır bence.
Beyaz.
Kuartz bile olmuyor.
Hı hı.
Şunu. Çok şımarık duruyor.
Yani şu
Şu şu şu şu. Heh.
o da
Şuralara koy.
yüzde doksan.
Arkadaşlar e, bugün bir tane daha bölüm atacağım. Bu sefer de kardeşim ev yapacak. Hmm, şuraya koyalım. Yapacak mı? Hı?
Tamam.
Yapacak mı?
Evet.
Tamam. O zaman anlaştık. Bu videoya atar atmaz ardından bunu atacağım arkadaşlar. Hmm. Bir de facecam gelsin mi? Hala yazmadınız arkadaşlar.
Bir de benim videom azıcık uzun sürer.
O yüzden kesebiliriz arkadaşlar.
Ben tam ev yapmayı bilmiyorum.
İtiraf etti. Ev yapmasını bilmiyor. Şok şok şok.
Yani biliyorum da fazla bil.
Şöyle yaptık.
Ben evi iki katlı yapayım.
Şöyle kapat, kapat, kapat. Video bu arada on iki dakika olmuş arkadaşlar. on beş dakikadan atamadığımdan.
Son son üç dakikası kaldı.
Bir de Egg Wars videosu attım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın.
Şurayı da aydınlatalım. Güzel oldu bence.
Şimdi iki yüzlerde falan mı desem?
Bak şöyle güzel olmadı mı?
Hadi hadi iki yüz elli.
iki yüz ellisi.
Ya, ya tamam tamam iki yüz.
Şöyle yapalım. Şurayı yanlış yaptık. Şurayı da koyalım. Arkadaşlar ben bir yirmi iki yirmi üç dakikalık bir video atmayı denemiştim. O sefer de olmamıştı. Yani o da Egg Wars videosuydu. Güzeldi. Bir de bir iki hafta sonra ben de Egg Wars videosu atabilirim arkadaşlar. İndirmesini yaptım Minecraft'ta. İsterseniz yorumlarda yazarsanız ben de onun programını şey yapayım. Size de göstereyim. Bu arada ben ne yapacaktım? Şu çitten alacaktım. Burada çit yapacaktım.
İnek mi koyacaksın?
Ha, evin üstünde inek mi olur?
Havuz.
Evet. Süs.
Süs yani böyle azıcık parti gibi.
Şuraya da şey koyalım arkadaşlar. Hala alışamadım ben buna ya. Gel koyalım. Havuz olsun gibi görünsün diye.
Abi bari, bari su koysaydın.
Farz edin havuz var. Ya ne alaka?
Şimdi bir içine atlayacak diyecek. Bu blok mudur? Aniden bir kıracak.
Nasıl? Sanki oraya çıkılacak ya. Arkadaşlar ben bu bölümde şehrimi yapacağım yani. Sıkıldıkça sizinle video çekip buraya değişik değişik evler yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Ben de bugünlük bu kadardı. Yani kardeşim birazdan atacak. Ben seyredeceğim onu.
Şu beyaz on, beyaz kalanları yapmayacağım.
Neleri? He doğru.
Şuralara azıcık cam yap.
Evet. Buraya cam yapmayı düşünmemiştim ama şu camdan koyacağım oraya da.
Hı.
Bir de merdiven çekmemiz lazımdı ama on beş dakika olmuş arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalmayın.